Kırklareli'ne bağlı Demirköy ilçesi ve orada da Dupnisa mağarası denen bir yer varmış. Orayı ziyaret edelim dedik. Ee, bayağı bir yüksekte. Tabiat çok güzel. Ormanlar, ormanlar içinde. Şimdi mağaraya ineceğiz. Ahmet abimizi bekliyoruz. Ahmet abimiz bayağı aşağıda kaldı. Ama geliyor, geliyor, geliyor. Ahmet abi geliyor.
Neden?
Ben, ben bilmem. Evet, şimdi giriş yapıyoruz. Ahmet abi. Bak gelir içeride kalırsan bak sonra sende kova muva var, uğraşamam bak. Evet, mağaraya giriş yapıyoruz. Bu mağara kaç metreydi Ahmet abi dedi? He?
üç yüz yirmi metre.
üç yüz yirmi metre uzunluğundaymış mağara. Biz ee, burada yarasalar da varmış herhalde. Mağaranın ışıklandırmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha derinliğe gideceğiz.
Ta oraya kadar gidiyor lan bu buradan.
Burada yarasalar da varmış Ahmet abi.
Yarasa bu ışıkta olmaz.
Aşağıda varmış bir kısmında.
He?
Tamamını ge- gezemiyoruz.
Ha.
Bir kısmını kapatmışlar.
Doğrudur.
Mağaranın en derin ve hücre köşesi herhalde burası. Yok, daha ileri var. Bayağı varmış. Arkadaşlar, gerçekten geldiğimize değdi. Çok güzel bir yer. Görmenizi isterim. Ama ne güzel yapmışlar be abi.
Yapmışlar değil, kendi oluşum lan bu.
Ama oyna, bazı yerlerde oynanmış var. Ya şey, olarak yani bu içine bu dekoru ha, yol yapmışlar, şey yapmışlar.
Ya onu yapmışlar, tamam yol yapmışlar ama gerisi kendi.
Mağaranın seni değil. Işıklandırmışlar mesela. Arkadaşlar çok güzel bir yer canlar. Wow. Yemin ediyorum.
Harika bir yer ya.
Şeylere bak abi, sarkıtlara bak.
He?
Sarkıtlara bak.
Evet evet.
Kendi oluşumu sarkıt.
Sanki sanki bilerek böyle özene bezene yaratmış abi, şey, ustalık vermiş buraya. Ama kendi, kendi oluşumu mağara. Fil dişleri gibi. Biz burada sadece görüntü alıyoruz. Gerçekten harika bir yer. Şu güzelliğe bak Ahmet abi ya.
Bak bu tarafa gidiş yok.
Sen resim çek Ahmet abi. Ama kameranı yan tut.
He?
Kameranı yan tut. Şuraya bak, sanki çok yüksek bir tepeye çıkmışsın. Çok yüksek bir tepeye çıkmışsın. O tepede ee, dağ, dağları görüyorsun. Dağ, küçük küçük tepeleri görüyorsun. Burası keza yine öyle. Ama burada o yana geçmek yasak. Yasak olduğu için geçemiyoruz. Şu, şuraya bak, şuraya. Of. Ama bir tarafta burada kalmak biraz cesaret istiyor Ahmet abi.
Ne?
Gerçekten burada kalmak da biraz cesaret istiyor. Şuraya bak ya. Yemin ediyorum Ahmet abi.
Ne diyor lan? Kendine gel şerefsiz.
Küfür etme.
Ben bir şey diyorum ya.
Bu da Ahmet, Ahmet abimiz. Ahmet abi burada o yanı yok.
Evet.
Herhalde. Burada öbür tarafı kapalı zannedersem mi?
Dikkat et, düşme.
Karanlık.
Dur, dur ben bir şey yapayım. Feneri.
Yak bakayım.
Şuradaki ışık sönmüş.
Yarasalar, yarasaların sesi geliyor aşağıda.
Git git bakalım, git biraz.
Çok karanlık burası. Girilmiyor. Çünkü alt tarafta kapıyı kapattıkları için.
Kapı buraya kadar geliyor değil mi?
Hayır, orada aşağı...
Işıkları kapatmışlar abi, ışıkları. Aşağılarda daha fazla vardır.
Arkadaşlar, bunlar da yarasalar. Oradan bir resmi çekmek lazım aslında.
Bir şeyden sonra birimizin kamerasını kapattıktan sonra, şey ışığı kapattıktan sonra ya sen kapatmazsan bir şey
Ben kamerayı kapatmam. Ay şu ışığı ya yakmış olsalar çok güzel gözükür. Arkadaşlar, bu mağaraya yapışık olan siyah olan bölge komple yarasa. Tabi burada yarasalar uyuyor. Uyandırmayalım kerizleri. Ahmet abim kafayı takmış yarasalara. Uyandıracak bizi, kovalattıracak. Habire çekeyim çekeyim diye çaba sarf ediyor. Bak Ahmet abi yarasa geliyor.
gelirse yutarız.
Bir çekeceğim. Şöyle şunları da yakında bir çekeyim. İnceiz'deki şey mağaralarına benziyor ya.
Ne?
İnceğiz, Çatalca İnceğiz var ya.
He.
Oradaki senin Kemal Sunal'ın film çektiği mağara yok mu? Oraya benziyor. Emmi?
Bu yana bak.
Heh, şimdi çek.
Ya zaten dört kat büyüterek çekiyorum ben seni. Canını sıkma sen. Diyecekler ki bunları nasıl çekmişler. Baksana bu fotoğraflarla Mustafa Canbaz fotoğraf yarışmasına katılalım biz.
<laughs> Oo, Ahmet abi burası çok güzel. Yemin ediyorum, gel gel. Burada yok yok.
Çıkarın lan fotoğraf çek makineleri, kameraları, ne çektiniz bakacağız.
Yukarıya bakıyorum. Yukarıda da kimse yok.
Yukarıda kimse.
Evet, turumuzu tamamladık. Şimdi dönüyoruz geri. Aynı yolda. Çünkü tek çıkışı olduğu için mecburen geldiğimiz yere dön çıkacağız. Ama girişi o kadar dar ki sadece iki adım ve iki kişi yan yana girebiliyor. Altı da bir o kadar geniş. Evet. Çıkıyoruz. Ve mükemmel bir doğa bizi bekliyor. Sonuçta tamamladık. Ahmet abimizi de çıkardık orada bakalım. Dikkat Ahmet abi.
Ha şimdi çekiyor.
Evet, şimdi şu an iniyoruz aşağı. Yaklaşık kaç metre?
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi metre şey, mağaranın büyüklüğü.
Yok lan buranın inişi. Sen onu niye can?
Evet, bu güzel doğaya motorlar da girmiş çalışıyor. Alt tarafta şimdi şu an inşaat başlatmışlar. Mükemmel bir yer. Bir akarsuyun üzerinde yapılmış. Ama ve lakin ranta açılmış. Evet, güneş yine yüzünü gösterdi bize. İniyoruz aşağıya. Ahmet abi, bu ağaçlar niye böyle sanki böyle kartlaşmış, yaşlanmış gibi?
Abi kış geldi mi kendini korumaya alıyor.
Bu, bu da iyi bir deneyimmiş. Kış gelince korumaya alıyormuş. Demek ki burada kış çok çetin geçiyor.
Çok tabii canım, sen de kar, yok, soğuk, eksi, eksi on beş lira yirmi lira düşüyor ya.
Evet, bu güzel ormanın için, içerisinde yapılan bungalov evleri. Ormanlar kesilerek yer açılmış. Ve burada da bir otel şeklinde. Şu gördüğünüz büyük yer otel, diğerleri de tek kişilik ve ailece verilecek kiralık evler. Arabamız orada duruyor. İndik. Ve güzel bir yer, güzel bir ortam. Gördüğünüz gibi otel çalışması. Ağır ağır günümüzü noktalıyoruz. Yemeğimizi yiyip yola çıkacağız. İstanbul'a doğru yol alacağız. Onun için de şöyle bir köprümüz var. Suyumuz var, akıyor şarıl şarıl. Bak şurada çeşme var. Üç tane gövdesi var. Ağaçlara bak. Yıllanmış. Artık kendini korumaya almış ağaçlar. Bu da videoyu sonlandırıyorum. Seyredene iyi izlemeler diliyorum. Herkese selam olsun.